Merhaba sevgili gençler. Soru Bankası Merkezi Yayınları'nın desteğiyle hazırladığımız üçüncü çekilişimizle birlikteyiz. Yine önce çekiliş şartlarından bahsedeceğim arkadaşlar. dördüncü çekilişe katılabilirsiniz diye. Ne demiştik arkadaşlar? Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Bu birinci şartımız. İkinci şartımız Facebook'ta paylaştığım dördüncü çekiliş görselini beğendiğinizde bir çekiliş hakkı, paylaştığınızda ikinci çekiliş hakkınızı kazanıyorsunuz. Twitter'da beğen ve retweet yaptığında bir çekiliş hakkı, Instagram'da beğeni ve bir kişiyi etiketlediğinde de bir çekiliş hakkı kazanıyorsun. Ayrıca yaptıklarında bu videonun altına yorum olarak yazıyorsun. Ben ikinci kez kontrol ediyorum ve hata yapmamış oluyorum. Çekiliş şartlarını anladıysanız arkadaşlar, şimdi önceki haftalarda kazanan arkadaşlarımızla ilgili biraz bilgi vereceğim. Sonra çekilişimize geçeceğiz. Evet, ilk hafta hediye kazanan arkadaşlarımızın kitapları ulaşmış arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız hediyelerinin resimlerini çekip bize yollamışlar. Şimdi hızlıca o resimlere bakalım arkadaşlar. Gerçekten kitaplar ulaşıyor ve ulaşan arkadaşlarımıza çok mutlu olduklarını ifade ediyorlar arkadaşlar. sekizinci sınıf öğrencilerimizden birinin kitapları. Yine başka bir sekizinci sınıf öğrencisinin kitapları resmini de çekmiş bize yollamış. Ve bir başka altıncı sınıf öğrencisi aynı şekilde kitaplarını paylaşan öğrencilerimiz ve bize teşekkür notu da göndermiş. Biz de çekilişe katıldığınız için, videolarımızı izleyip beğendiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Umarım kitaplarımız size faydalı olur. Evet, şimdi arkadaşlar kazananların hangi illerde olduğu ile ilgili bir liste yaptım. Kazananlar haritası oluşturdum. Hangi illerden kazandıklarına bakalım, sonra çekilişimize geçeceğiz. Merakla çekilişi bekliyorsunuz biliyorum. Birinci haftadan başlayacağım arkadaşlar. İlk kazanan arkadaşımız İstanbul Kağıthane'den kazandı arkadaşlar. Sonra Konya Beyşehir'den bir arkadaşımız. Hatay İskenderun, İstanbul Maltepe, İstanbul iki oldu. Mersin Tarsus ilçesine gidip bir hediyemiz. İstanbul Bağcılar'a bir hediyemiz. İstanbul Küçükçekmece'ye gitti. Ankara Sincan'a bir hediyemiz gitti. Bursa Yıldırım ilçesine bir hediyemiz gitti ve Samsun Havza ilçesine bir hediyemiz gitti. Bu birinci haftanın kazananlarıydı. İkinci haftamızın kazananlarıyla devam edelim. Konya Meram ilçesine Konya iki oldu. Çorum Alacak'a bir hediyemiz gitti. Isparta Yalvaç'a bir hediyemiz gitti. Nevşehir merkeze bir hediyemiz gitti. Denizli Çal ilçesine bir hediyemiz gitti. İ M T İbrahim Hoca'nın memleketine de bir hediye göndermiş olduk. Adana Ceyhan ilçesine bir hediyemiz gitti. Ankara Sincan'a ikinci hediye arkadaşlar. Gerçekten şanslı bir ilçe. Adana Ceyhan'a gitmişti. Adana Seyhan'a da bir hediye gitti. İstanbul Bahçeli Evler ve Konya Beyşehir ilçesine bir hediyemiz daha gitti. Konya Beyşehir'e de iki hediye göndermiş olduk. Doğu tarafında pek hediye kazanan olmamış. Umarım bu hafta o tarafa da hediye yollarız. Şimdi hazırsanız çekilişe geçelim. Evet arkadaşlar, çekiliş sayfamıza geldik. Yine isimlerinizi Facebook beğeni, Facebook paylaşım, Twitter, Instagram üzerinden listeleri aldım ve buraya ekledim. Bu hafta yine arkadaşlar on kişi hediye kazanacak, on da yedeğimiz olacak, işaretliyoruz. Ve hazırsanız çekilişi yapıyorum.
Evet, çekilişte kazananlarımız belli oldu. Aşağı inelim bakalım kimler kazanmış. Duygu Alpay, Fatma Çelik, Hüsna Karaduman, Rayiha Taşkoparan, Mustafa Saydam, Hayriye Çalış, Egemen Umut Boru, Ali Ahmet Ceylan, Ahmet Palit, Yunus Freedom bizden hediye kazanan arkadaşlarımız ve yedek olan arkadaşlarımızın isimlerini de burada görüyorsunuz. Hepsini tebrik ediyorum. Şimdi kazanan arkadaşlarımızı yan tarafta liste olarak da görelim. Kazanan arkadaşlarımızı bir daha listelemiş olduk. Benimle Facebook, Twitter veya Instagram üzerinden iletişime geçsinler. Adres, telefon bilgilerini alacağım ve hediyelerini göndereceğiz. Hepsini tebrik ediyorum. Dördüncü çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bir dahaki hafta size çıkar. Ve sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki çekilişte görüşürüz.